1944 yılında çekilen bu fotoğrafta Kanada Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait çift motorlu bir bombardıman uçağı Eyfel Kulesi'nin altından uçuyor. 13 Eylül 1944 akşamı Kanada Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin 409. filosundan Emir Subayı Bob ve navigatörü Çavuş Bill Bryant Paris'te bir barda takılırken bir fotoğrafçı ve muhabirle karşılaşırlar. Fotoğrafçı onları muhteşem bir fotoğraf için uçaklarını Eyfel Kulesi'nin altında uçurmaya ikna etmeye başlar. Birkaç kadeh içki içen ve eğlenen pilotlar ertesi sabah mahallede devriye gezerken bu gösteriyi yapmayı kabul ederler. Fotoğrafçı kararlaştırıldığı üzere bir otelin önündeki balkonda bekler ve uçağa gösteri anında akşamdan kalma pilotları kulenin altından uçarken ve otele çarpmamak için güçlükle manevra yaparken fotoğraflar. Daha sonra söyledikleri gibi kulenin altında geçebilecekleri bolca yer olsa da asıl zor olan otele çarpmamaktı. Bu olay pilotları çabucak ayılttı. Bu pervasız hareketleri nedeniyle disiplin cezasına çarptırılmaktan korkan pilotlar isimlerinin gizli kalmasında ısrar ettiler.